Zehra.
Arkadaşlar merhaba.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşımızla. Daha doğrusu kardeşim oynayacak. Ben de onu izleyeceğim. <laughs> Şimdi evet, Shelly ile oynuyor.
Ne yapacaksın yani? Biraz iyi oynamayı öğren. İlk Brawl Stars kapışmamızda seni bitirdim. Rövanş kuracak mısın? Hala belli değil.
Evet. Eğer o
İyi izle, iyi oyna yani.
evet.
Pro'nu izle.
O videonun devamı için, yani ikisi için rövanşı için biraz abone olmamız ve like atmamız gerekiyor.
Rövanş için.
<laughs> Evet, bakalım. Evet, hadi geç geç geç. Abi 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 ya, hayır.
Tüh be. Onu keşke öldürebilseydim.
Evet.
Öldü.
Bu ikisi birbirine girmiş takım mı anlamadım.
Birbirlerine girdiler. Takım olsaylardı birbirlerini vuramazlardı yalnız.
Lan bir vuruşluk canı kaldı. Aa, 3 kişiymiş, ben 2.
Onu öldürseydim iki kişi kalacaktı. Hala öldürme şansım var. İki takım işte. İki kişisi. Çok iyi gidiyorum.
Evet.
Ha, arkadaşım mı varmış?
Shelly'yi aldın. Oradan canı azalacak.
Ya ben alamaz mıydım yani? 13 enerji.
Geleceğim.
O kadar ya. O kadar.
Evet. Tam birinci olduk. Hadi bakalım. Çıkış diyelim. Evet. Hop. Daha sonra. Evet. Tekrar devam edelim. Ya biraz hızlı hazır ver ya. Üf.
Bu da hazır vermekte çok yavaş ya. Aslında her türlü iyi oynuyor ama yani iyi oynaması bile yeter benim için.
Birazdan çıkacağım şimdi.
Hazır verdi.
Evet. Yine Shelly'yi aldım.
Arkadaşlar daha çok arkadaşlarıma video çekmek istiyorsanız, çekmemi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Çekmemi istiyorsanız. <laughs> Evet. Lütfen abone olmayı ve like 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 atmayı unutmayın.
Yoksa darılırım.
<laughs> Evet. Ve videoyu umarım sonuna kadar sıkılmadan izlersiniz.
Hangi video içeriklerini istiyorsunuz? Bunları lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben de ona göre... Ay beni gördü Amber. Ben de çünkü ona göre hani videoyu çekeceğim.
Aslında Amber'a yakından girsen alırsın.
Evet, yakından girsem alırım ama Amber'dan biraz korkuyorum ya. 8 enerji.
Aa, bir de Leon'la çiftler.
Evet, Leon'la çiftler. İki efsanevi.
Onu yakından girmeye çalış. Boşlukta aralıkta verme.
Abi ya. Bence birbirlerini öldürsünler, biz çifte mi kalsın? <laughs> Aa, buradan enerji almam lazım.
Hayır, arkadaşın öldü.
Evet.
İşte arkadaşım. Ya ben bugün niye harfleri yanlış söylüyorum?
Ya 6 saniye var. Evet arkadaşlar, yani Leon peşine takılmasaydı önce kazanma ihtimalim vardı değil mi?
Yani benim kazanma ihtimalim her zaman vardır.
Evet. Son bir el daha yapacağız ve videomuzu sonlandıracağız.
Evet, sonlandıracağız.
Bugün Shelly ile gitmeyi herhalde düşündün. Shelly ile en iyi oynayacağını düşündün sanırım.
Aynen ya. Bugün Shelly ile iyi oynarım diye düşünüyorum.
Barley. Barley.
Alamazdım.
Oh, Jesse var.
Alabilirim ya ben onu.
Oo.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım.
<laughs>
Neyse bir el daha oynayacağım.
Evet. Bu yenilmenin üzerine bence bir el daha oyna.
Bir bardak su içerim üzerine ama. Bu sefer ben Leon'la oynayacağım.
Amber çıksın ya.
Ablam da kendi hesabı için dua ediyor Amber çıkması için.
O kadar değil ama Amber çıkmasını tabii istiyoruz.
Kim istemez ki?
Yani.
Ben istemem mesela. Aslında ben isterim.
Sen devam eder misin oyununa? Şu an biraz saçmalamaya başladım.
Aynen ben saçmalarım. Hemen Leon'la birini aldım bu.
Ay aslında Leon hani böyle Leon ve Penny biraz havalı duruyor ya. İnsan korkuyor.
Benden korkmasalar bile her zaman benden korkarlar.
Aynen. Yani aynen. O bence etrafın kalabalık.
İşte ben de kalabalığa girmeye çalışıyorum. Benim derdim zaten o.
İyi var.
Ama hiç takım ölmedi yalnız.
Herkes.
Şunları öldürsem bir takım. Aa, bir takım öldü.
Oradan Jesse'yi alsan ve Bull'u alsan zaten bir takım daha.
Şimdi bakın bakın.
Şimdi bakalım bakalım. Pam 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 teyze. Pam teyze.
Gel sen de oradan çıkışır.
Gale amca. Gale uncle. Gale.
İngilizce iyi konuşuyor musun? Bu kadar iyi konuştuğunu bilmiyordum.
<laughs> Dalga geçme. Evet, Pam de yanında geldi. Şimdi ölüm zamanı.
Oy, ölmek üzereyim. Hemen böyle ölmeyeceğim.
Öleceksin zaten.
Sonuna kadar direneceğim. Hep bu Bo bana gelip canı kaşınıyor. Öldürmek istiyorum ben de. Aa, hesaplaşmaya kaldım.
Evet, bu çok iyi oldu bence. En azından
Bobby oyunda mı? Nasıl oyundasın?
salak bulutlara girdi.
Ve birinci oldum. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya ben bugün her şeyi karıştırıyorum ya. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.